İş Dünyası'na hoş geldiniz. Ben araştırma biriminden Çağlar Kuzlukluoğlu. Bu haftaki sohbetlerimize ikinci gününde de devam ediyoruz. Yine önemli bir konuğumuz var. Solarçatı C E O'su Sayın Utku Korkmaz bizlerle. Utku Bey hoş geldiniz.
İyi yayınlar Çağlar Bey.
Şimdi efendim son açıkçası salgın sonrasında biz dünyada daha ciddi oranda dönüşümden, sürdürülebilirlikten ve dünyadaki özellikle doğanın bize sunduğu diyelim gezegenin ve evrenin bize sunduğu nimetlerden sürdürülebilirlik hususunda konuşur vaziyetteyiz. Özellikle güneş enerjisiyle ilgili Türkiye ve dünya ekseninde karşımızda şu anda nasıl bir manzara var? Sizin gözlemleriniz nasıl?
Ee, tespitiniz çok doğru. Sürdürülebilirlik artık e, tüm kurumların ve sonrasında kişilerin e, öncelikli gündem maddesi haline geliyor. Güneş enerjisi de bu değişimin ve dönüşümün e, başrol oyuncusu. E, hem e, maliyetler hem tüketildiği yerde kurulabilmesi, e, hem arazide artık Türkiye'de kurulabilmesi nedeniyle oldukça yaygın biçimde. Şu anda Türkiye'de yaklaşık on bin megawatt civarında bir kurulu güç e, güce erişildi. E, dağıtılmış kapasite anlamında da farklı segmentlerde oldukça ciddi bir e, kapasite tahsisi gerçekleşti geçtiğimiz dönemde. E, gerek depolamalı GES'ler olsun, gerek e, beş bir H e, tabir ettiğimiz bir başka e, noktada kurulabilen arazi GES'leri olsun. Bunlar e, hem dağıtımdan hem iletimden e, kurulabilir noktada. Bununla ilgili bireyler ve kişiler hem kendi arazilerine hem de hazinenin e, ihale ettiği arazilere e, de oldukça ciddi kapasiteler aldılar. E, yani gördüğümüz şu anda e, on bin megawatt kurulu güce eklenecek yaklaşık bir e, otuz beş kırk bin megawatt bir e, kapasite e, gözüküyor önümüzdeki e, senelerde ve e, tahminim de e, uygun finansman koşullarının oluştuğu durumda e, Türkiye e, her yıl e, yaklaşık beş bin megawatt'a yaklaşan bir kurulu gücü e, ekliyor, güneş enerjisini de ekliyor olacak. Yani on bin megawattın üzerine bundan sonra her sene e, beş bin megawatt'a yakın bir kurulu gücü ekliyor olacağız farklı segmentlerde.
Şimdi siz konuyu segmentlere getirmişken aslında kapasiteye de giriş yapmış oldunuz. Önümüzde bir şarj konusu var. Bu ciddi anlamda belki son dönemde çiple alakalı konuştuğumuz konunun dünyada savaşın da olduğu bir ortamda açıkçası stratejik anlamda bir uzantısı. Şarj konusunda özellikle kapasiteyle bağlantılı olarak neler söylemek istersiniz?
Yani tespitiniz ve çıkış noktanız çok doğru. Çünkü şarj noktası direkt olarak altyapıyla bağlantılı ve entegre bir durumda. Aynı zamanda altyapıyla bağlantılı ve entegre olduğu için de aslında şarj konusu orta ve uzun vadede güneş ve batarya sistemleriyle ayrılmaz bir e, bütünlük teşkil edecek. E, şimdi e, bir kere bir farkındalık başladı. Öncelikle e, milli aracımız Togg'la başlayan, daha sonra Türkiye'de Tesla siparişlerinin e, başlamasıyla birlikte e, bireyler tarafında büyük bir farkındalık var. Henüz Türkiye'deki elektrikli araç sayısı yaklaşık on beş bin civarında olsa da on yıllık projeksiyonda kötü senaryoda bir milyon, iyi senaryoda bir buçuk milyon araç bekleniyor. E, bu da çok ciddi bir hem e, elektrikli araç şarj istasyonu ihtiyacını hem de çok ciddi bir altyapı gereksinimini e, bize işaret ediyor. Az önce de söylediğim gibi bu e, altyapı e, gereksinimi, şarj istasyonlarının altyapı gereksiniminde güneş enerjisi sistemleri burada da aslında başrol oyuncusu olacak batarya sistemleriyle birlikte. Çünkü başlangıçta işaret ettiğiniz gibi e, mutlak ve mutlak altyapıyla birlikte e, zenginleşecek bir üst yapı ve şarj istasyonu e, ağı olacak. Biz de bu yüzden bir güneş enerjisi şirketi olarak, bir güneş enerjisi e, kurulum şirketi, bir E P C şirketi olarak bu sektörde de şarj istasyonları sektöründe de lisans alarak e, faaliyet göstermeye başladık. Çünkü e, bakış açımız konuya bu iki konunun e, birbirinden e, oldukça ciddi şekilde besleneceği ve doğurganlık yaratacak.
Utku Bey, bu noktada bölgeselliğin bir önemi ve belirleyiciliği vardır diye tahmin ediyorum. Sizin daha detaylı bu konuda aktaracaklarınız vardır. Türkiye geneline baktığımızda hem iklim hem hava koşulları hem de belki şehirlerin bu noktada sanayileşmesi ya da kullanım koşulları açısından bölgeselliğin açıkçası nasıl bir konumu var?
E, şimdi şöyle, bölgesellik, bölgeselliğin şöyle bir önemi var. Yani tüketim yapılan noktalar, Türkiye'nin Marmara bölgesi, Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesi, yani tüketimin yüksek olduğu noktalarda altyapı gereksinimi çok daha ciddi şekilde artıyor olacak. Ve oradaki elektrikli araç sayısı da ciddi şekilde belirli bölgelerde yoğunlaşacak. Ve maalesef bu bölgelerdeki kurulabilir güneş kapasitesi arazi olarak da bir miktar yokluk çekeceğiz. Yani İstanbul'un merkezinde en çok araç, yani örneklendirmek gerekirse konuyu aslında Türkiye'deki en çok elektrikli araç İstanbul'da olacak ama en az e, güneş kurulu gücü yine İstanbul'da olacak. E, çünkü arazi, buna uygun arazi çok ciddi e, sayıda değil. E, bu nedenle altyapıda zorluk yaşayacağız. Burada da batarya sistemleri e, ön plana e, gelecek ve e, buradaki ihtiyacı, bölgesel yoğunluk olan ihtiyacı, bölgesel yoğunluk e, yaşadığımız yerlerdeki ihtiyacı batarya sistemleriyle çözüyor olacağız.
Utku Bey, konuyu araç kullanımına ve şarj istasyonlarına getirmişken haneleri konuşmazsak olmaz. Bu noktada dünyada son dönemde birçok ülkeden söz ediyoruz.
Evet.
Türkiye bu konuda nasıl bir örnek ve performans sergiliyor? Örneğin evlerin kendi güneş sistemlerinin olması ile ilgili zorluklar neler ya da Türkiye için bir fırsat penceresi var mı?
Aslına bakarsanız Güneş'te Türkiye çok iyi bir performans sergilerken e, ülke olarak en kötü performans sergilediğimiz yer herhalde bu işin e, bireylere indirgeyememek. E, buradaki temel konu da aslında finansman. E, çünkü e, şu anda tüketici kredileri ma- maalesef on iki ayla sınırlandırmış durumda. E, aslında e, burada B D D K'nın ya da Merkez Bankası'nın ya da hazinenin e, getireceği bir cümlelik bir e, e, ayrıcalık diyelim. Yani tüketici kredilerinin, yani güneş enerjisi evlerde çatı GES'ler ya da evlerdeki solar çatılar tüketici kredileri dışında değerlendirilecektir gibi bir cümlelik bir e, ayrıcalık tanınması bu konunun önünü çok ciddi şekilde açacak. Çünkü buradaki temel sıkışıklık noktası e, maalesef finansman. E, bu sıkışıklık eğer açılabilirse zaten bireyler tarafında hem ısınma hem elektromobilite tarafında elektrik ihtiyacı çok ciddi şekilde artıyor. Öncelikle ısınma konusunda özellikle e, batı bölgelerinde ısı pompasına bir geçiş var. Diğer taraftan da elektromobilite tarafında az önce söylediğim gibi TOGG ve Tesla ile birlikte çok ciddi artan bir elektrikli araç sayısına tanıklık edeceğiz. Bu da bireyin elektrik tüketimini neredeyse üç katına çıkaracak. Bir hanenin elektrik tüketimini üç katına çıkaracak. O yüzden buradaki farkındalık da ister istemez karşımıza gelecek. Ama buradaki en önemli konu maalesef bireylere yönelik bir çatı GES özelinde, bireylere yönelik çatı GES özelinde maalesef bir finansman ürününün olmaması şu anda bu konuyla ilgili en büyük handikap olarak önümüzde duruyor. Yani bu çözüldüğünde Türkiye'de çok ciddi bir hem üst gelir grubuna hem orta gelir grubuna hem de kırsal tarafta alt gelir grubuna hitap eden müstakil bir konut stoğu mevcut. Ve bu konut stoğunda da çok ciddi güneş enerjisi kurulumları artacaktır. Bunun kendini ödeyebilen bir finansman ürünü yapısı kurulduğunda.
Biraz da şirketinizin özellikle kısa vadedeki ufkuyla hatta uzun vadedeki hedefleriyle ilgili konuşalım. Bu noktada az önce konuştuğumuz konular ekseninde iki bin yirmi üç sonu hedeflerimiz nelerdir? Bu noktada dünyadaki ve Türkiye'deki hem ekonomik aktivite hem de dönüşümle ilişkili söylemek istedikleriniz nelerdir?
E, aslında numerik hedeflerinden daha fazla burada stratejik hedefleri e, konuşmak anlamlı. Çünkü e, müşteri ihtiyaçlarının değiştiği e, ve geliştiği bir e, döneme tanıklık ediyoruz. Yani e, e, hem bireylerin hem işletmelerin kendi elektriklerini güneşten üretmeye başladıkları, aynı zamanda güneşin yetmediği ya da e, rüzgarın da eklenebildiği noktalarda rüzgar enerjisiyle konuyu desteklediğimiz, e, aynı zamanda e, artık işletmelerin az önce konuştuğumuz karbon hedefleri nedeniyle aslında elektromobiliteyi de gündeme aldıkları, yani hem elektrikli araçları hem şarj istasyonlarını e, gündeme aldıkları e, bir e, dönemecin içinden geçiyoruz. E, bu dönemeçte kurumlara ve bireylere üç yüz altmış derece hizmet sağlayabiliyor olmak bizim açımızdan en önemli e, gösterge hedeflerden bir tanesi. Yani e, bir işletmenin rüzgar enerjisiyle ilgili ihtiyacı varsa bunu karşılayabilmek, güneş enerjisiyle ilgili ihtiyacı varsa bunu karşılayabilmek, şarj istasyonları ile ilgili ihtiyacı varsa bunu karşılayabilmek, elektrikli araç dönüşümüyle ilgili ihtiyacı varsa bunu karşılayabilmek. E, ve hatta daha sonrasında e, tüm bunları gerçekleştirdikten sonra da eğer işletme noktalarını bir şarjlanma noktası haline getirebiliyorlarsa, e, öncesinde müşterimiz olan işletmelerle işbirliği yaparak ve partner olarak onları şarjlanma noktası haline de e, getirmek e, önemli hedeflerimizden bir tanesi. Keza bunun örneklerini yaşıyoruz. E, isim vermeden e, belirteyim ama bir üniversitenin, İstanbul'da bir üniversitenin e, çatısına güneş enerji santrali kurduk. Oldukça önemli bir büyüklüktü. Sonrasında e, onların kendi elektrikli arabalarının karşılaması, elektrikli arabalarının ihtiyaçlarının karşılanması için bir elektrikli araç şarj istasyonu kurduk. Sonrasında e, o üniversitenin otoparklarında elektrikli araçların şarjlanması için gelir paylaşımlı modelle o üniversiteyle bir anlaşma gerçekleştirdik. Ve şu anda e, artık o üniversitede e, bir elektrikli araç, o üniversite elektrik, hem öğrencileri hem e, öğretim kadrosu hem dışarıdan gelen misafirler için artık bir elektrikli araçlar için bir şarjlanma noktası haline dönüştü. Tabii bu elektrifikasyon dönüşümünde az önce de konuştuğumuz gibi başrol oyuncusu güneş ve bu use case'ler artacak. Çünkü bu use case'leri arttıran en önemli konu maliyet. Yani elektrik üretiminin maliyeti düştükçe e, hem bireylerin hem işletmelerin elektrikten daha fazla faydalandıkları alanların e, genişlemesine tanıklık ediyoruz. Bizim de şirket olarak stratejik e, en önemli hedefimiz burada üç yüz altmış derece e, hem bireylere hem işletmelere bu e, döngüyü sağlayabilmek. Bir diğer stratejik hedefimiz de aslında bireyler tarafında konuyu e, tırnak içerisinde demokratikleştirebilmek, daha ulaşılabilir hale getirebilmek. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi şu anda güneş enerjisi, Türkiye'deki güneş enerjisi sektörünün en büyük problemi maalesef finansman e, seçeneklerinin ya da ürünlerinin sınırlı olmasından ve tüketici kredilerinin on iki ayla sınırlanmış olmasından dolayı e, bireylerin güneş enerjisine ulaşımının maalesef kısıtlı halde olması ve bunun bir e, fizibiliteden çok aslında bir isteğe ve şevke dayanıyor olması. Bunun meraklıları yapıyor şu anda bunu sadece ama bu bir fizibilite unsuru olarak yapılmıyor. Ümit ederim ki bizim de katkımızla e, uluslararası finansman kuruluşlarıyla görüşme halindeyiz. E, bu yapının Türkiye'de kurulabilmesi için Türkiye'deki yerel, e, Türkiye'deki e, kamu otoriteleriyle görüşme halindeyiz. Burada buraları biliyoruz. E, şirket olarak en önemli stratejik hedeflerimizden bir tanesi de dediğim gibi özellikle meskenlerde bu güneş enerjisi konusunun yaygınlaşmasına katkıda bulunmak. Çünkü bu bizim cari açığımızda da çok önemli bir unsur haline gelecek. E, bir diğer nokta, e, bir, bir diğer stratejik e, nokta da şu, e, işbirliği yaptığımız, e, özellikle şarj noktası olarak işbirliği yaptığımız lokasyon sayısını arttırmak. E, şu ana kadar şarj istasyonu kurduğumuz yerler, gerek oteller, gerek e, otoparklar, gerek e, alışveriş merkezleri, gerek e, az önce bahsettiğim gibi üniversiteler daha önce müşterimiz olan yerlerdi. Ama e, artık müşterilerimizin de dışına çıkarak e, insanların uzun süre e, elektrikli araçlarıyla vakit geçireceği lokasyonlar yaratabilmek ve bu lokasyonlarda solar şarjı, e, güneş enerjisiyle çalışan şarj istasyonlarını e, daha fazla noktada kullanılır, kullanılabilir hale getirmek e, en önemli e, stratejik hedeflerimiz e, olarak gözüküyor iki bin yirmi üç yılında. E, zaten arazi projelerimiz ve çatı projelerimiz e, oldukça hızlı bir şekilde e, devam ediyor. Umuyorum numerik hedeflerde de e, iddialı bir e, noktaya geleceğiz iki bin yirmi üçün sonunda. Tabii burada makroekonomik göstergeler e, tüm ülkeyi etkilediği gibi bizi de etkiliyor olacak.
Solarçatı C E O'su Sayın Utku Korkmaz bizlerle birlikteydi. Utku Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim.